İslam düşüncesinde tasavvufi yorumlar. Tasavvuf tanımı, Kur'an ve hadis esaslarına dayanarak nefsi negatif arzulardan arındırmaktır. Buna tezkiye denir. Allah'ı çok anmak, zikretmektir. Ruhen yücelme yoluna girmek, yürümektir. Buna da seyr-ü sülûk denir. Allah'a yakınlaşmak, onun aşkını esas almak, her şeyi silmek, sadece Allah'ta yok olmak. Buna da fena fillah denir. Sonuçta ahlaki güzelliğe ulaşmak, hep iyilik yapan insan olmak. Buna da kamil insan denir. Tasavvufla uğraşan İslam bilginlerine mutasavvıf, tasavvufla ilgilenen genelde her insana da sufi ismi verilir. En kamil, mükemmel insan olarak Kur'an'da alemlere rahmet olarak gönderdik denilen ve sizin için yüksek örnekler vardır diye model olarak takdim edilen Peygamber Efendimiz gösterilir. Tasavvuf niye çıkmıştır? Peygamber Efendimiz sonrasında coğrafyanın gelişmesi, fetihlerin artması, zenginliğin çoğalması, değişik milletlerin yaşam tarzlarının, kültürlerinin girmesi ve bunların yanında dini bozmaya yönelik inanç ve fikirlerin üretilmesi, bir kısım bozulmuşlukların baş göstermesi, öte yandan da siyasi çatışmalar, dünyalıklara yönelişlerin artması, lükse girmeleri sebebiyle zahid ismi verilen, yani daha çok dünya nimetlerinden çok ahirete yönelik bir tarzı olan insanlar ki başta sahabe denilen Ebu Zer bulunmakta. Bunlar Peygamber Efendimizin o günkü orijinal manevi havasına özlem duyarlar ve bu olumsuzluklara karşı da tepki gösterirler. Bir saflaşma arayışı başlamış olur. Tasavvuf dönemi üçe ayrılıyor. 1 ve 2. yüzyılda olan zühd dönemi. Burada işte Hasan Basri gibi erkeklerde, Rabiatül Adeviye gibi kadınlarda dünya malına ve zevklerine karşı ahirete yönelişe bir başlangıç dönemi olarak gösterilir. İkinci dönem tasavvuf dönemi 3 ve 4. yüzyılda gelişir. Bu daha olgunlaşma dönemi ve kitapların yazıldığı, Büyük bilinen mutasavvıfların kendilerini gösterdiği dönemdir. İsimleri de gördüğünüz gibi bunlar arasında İmam-ı Gazali tasavvufa felsefi boyut kazandıran, sistematikleştiren bir mutasavvıf olarak bilinir. Kelamcıdır aynı zamanda. İnanç konularını da derin şekilde işler, felsefecilere cevaplar içeren kitabı da vardır. Muhyiddin İbn Arabi de büyüklerden birisidir. Onun da günümüze kadar popülerliğini koruyan dev eserleri vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Nur ayeti vardır. O Nur ayetinde bir çeşit elektriğe işaret edilen bir anlatımı vardır. Camdan bahseder, sarkan, ışık saçan bir şeyden bahseder, bir fanustan bahseder. Bugünkü elektriğe işaret ettiğini İslam bilginleri vurgulamışlardır. Üçüncü dönem tarikat dönemi 12. yüzyılda bir kurumsallaşma, artık bir çeşit evrenselliğe doğru açılma dönemi. Türklerin Müslüman olmasında büyük önemi olan dönemdir. Osman Gazi Osmanlı Devleti'ni kurma döneminde Şeyh Edebali, onun kızı Malhun Hatun bu konuda bir örnek olarak gösterilir. Özellikle Balkanlara doğru açılan, Rumeli'ye doğru açılan İslam askerlerinden önce giden bu derviş yapılı sufiler gönülleri fethetmiş ve insanların gönüllerini adeta gelen fetihler için hazırlamışlardır. Anadolu'nun Müslümanlaşmasında da tabii ki Ahmet Yesevi gibi büyüklerin etkisi büyüktür. İlk tarikat kurucuları olarak gösterilen Abdülkadir Geylani, Kadiri tarikatı, Ahmet Rufai isimleriyle anılıyorlar. Ebu Hanife, Hanefi mezhebi gibi. Rufai tarikatı günümüze de mevcut mensupları vardır. Ahmet Yesevi bir kültür olarak, bir çığır açıcı olarak ismi dev bir isim olarak karşımızda. Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli gibi büyükler Ahmet Yesevi'de başlattığı bu çığırda yürümüşlerdir. Tasavvufun temel amaç ve ilkeleri farklı şeyler eklenebilir. Üç ana yapı ortaya çıkar. Bir, nefsi kötü duygu ve düşüncelerden temizlemek.
Dünya zevklerinden uzak yaşamaya çalışmak, bu meşru helal olan şeylerden uzaklaşmak anlamında değil, yeterince ve başkalarına paylaşmayı ön plana çıkararak bir yaşam şekli ortaya koymaktır. Bununla ilgili çok ayet, hadis de vardır. Buna zühd hayatı denir. Dünya zevklerinden uzakça, ahirete yakınca yaşama şekli, yaşayan kişiye de zahid denir. Nitekim bir ayette nefsi kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. İkincisi, kalbe sadece Allah sevgisini ve aşkını yerleştirmektir ilki olarak. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur der Kur'an-ı Kerim. Üçüncüsü, insanı en güzel ahlak sahibi yapmaktır. Yani kalpten başlayan, nefisten başlayan, nefsi temizlemekten, boşaltmaktan, günah arzularından sıyırmaktan başlayan bu süreç, kalbe Allah aşkını doldurmayla kendini olgunlaştırır ve sonuçta da güzel ahlaklı insan yapısı ortaya çıkar. Tasavvufta az yeme, az içme, az konuşma, az uyuma bir yaşam biçimi olarak kendini gösterir. Çok zikir ve ibadete zaman ayrılmış olur. Böylece kamil insan ortaya çıkar. Kötülüğün düşüncesine bile zihinlerinde yer vermezler. İnsanı kamil, ilahi sırları ve varlığın hakikatini kavrayan yüce ahlaklı insan olarak tanımlanabilir. Allah varlık ilişkisi tasavvufta çok hoş bir yaklaşım şeklidir. Hep tekrar ederiz bunu biz derslerde. Şöyle söyleriz genellikle. Varlık aleminde bulunan her şey Allah'ın güzel isimlerinin yansıması birer sanat eseridir. Bütün ilim dalları, bilim dalları Allah'ın bu güzel sanat eserlerini anlatan birer dildir. Bu güzel Kur'ani bakış açısı tasavvufun temel ilkesi haline gelmiştir. Her baktığı yerde Allah'ın güzelliğini görmek, varlığını hissetmek ve bir ibret çıkarmak, hayatını güzel akışa uydurarak güzelleştirmek. Diğer bir bakış açısı da insan kainatın özüdür, özetidir. İnsanı bir ağaca benzetsek kainat çıkar. Kainatı bir ağaca benzetsek insan çıkar karşımıza. İnsan bu kainat ağacının hem bir çekirdeği hem bir meyvesidir.
Ve aynı zamanda Allah'ı en iyi tanıyan insan, üçüncü bir görev olarak da yeryüzünün halifesidir. Onun güzel bir aynası, en şerefli varlığı ve yeryüzünün görevli halifesi. Bu üç kavramı unutmayınız. Yesevilik. Ahmet Yesevi 12. yüzyılda Türkistan'da dünyaya geliyor ve Türk kültürü, örfü ve adetleriyle tasavvuf kültürünü birleştiriyor. Başka bir deyişle Kur'an ve sünnet inançlarını Türk kültürüne sunarken tasavvuf tarzıyla bunları takdim ediyor. Söylediği sözlere hikmet denir ve Divan-ı Hikmet adlı eseri de özellikle sonraki mutasavvıflara da örnek olacak şekilde iki ana tema üzerinde duruyor. Bir, Allah'a bakan yönüyle bir aşk, iki, insanlığa bakan yönüyle ayrı bir aşk, sevgi ve hoşgörü temaları işleniyor. Zikir yapmaya, tefekkür etmeye, duaya, cömertliğe, ikram etmeye, bilim konularına önem vermeye özellikle yöneliyor ve bunları da sade bir dille sunuyor. Ahmet Yesevi'nin dergahının girişinde mescit gibi bir yer düşünün. Sohbetler orada yapılır, orada yenir içilir. Yatma bölümleri vardır, yatılı gibi durumları vardır, misafir yerleri vardır. Dergah deyince bir küçük kampüs gibi düşünülebilir. Ana girişinde edep yahu, hu kelimesi Allah'ı işaret eder. Tek harfli, Türkçemizde de Arapça gibi H harfi, Türkçemizde O şeklinde ifade edilen tek varlık. Ahmet Yesevi'nin en önemli yönü sonraki mutasavvıflara tekke edebiyatına öncülük yapmış olması. Mevlevilik ismi de bildiğiniz gibi Konya'da 13. yüzyılda kendini gösteren Mevlana Celaleddin Rumi ile gelmiştir. Selçuklulardan itibaren sohbetler yapar, zikir meclisleri düzenlenir, sema yapılır. Sema konusunu az sonra görüntülü işleyelim. Şems-i Tebrizi ile manevi dostu, arkadaşı, ilahi aşk üzerine sohbetleri paylaştığı, manevi sırları paylaştığı bir arkadaş da vardır. Peygamber Efendimiz arkadaşın güzel seçilmesi konusunda bizleri uyarır. Önemli vurgu yapılacak konular vuslat kavramıdır. Mevlana'da vuslat kavuşma demektir.
Şebi Arus ikinci kavram olarak düğün gecesi. Yani en sevilecek insanın hayatında etki etmiş, iz bırakmış dönem noktaları vardır. Evlilik kuşkusuz bunlardan biridir. İnsan nasıl ki heyecan duyarsa adeta Cenab-ı Allah'a secde de ayrı bir kavuşmadır. Her gün 5 vakit namazda ve nafilelerle. Ama ölüm Allah'a gerçek bir vuslat, kavuşma olduğu için bir Şeb-i Arus düğün gecesi ile ancak anlatılabilir demiş. Yine önemli bilinen bir yaklaşım şekli Mevlana'nın insana karşı hoşgörü Ahmet Yesevi'de olduğu gibi kim olursan ol yine gel, tövbeni bozsan da yine gel şeklinde yaklaşımıdır. Bazıları bu sözün Mevlana'ya gerçekten ait olmadığını vurgular ama aslı Kur'an ruhuna, Peygamber Efendimizin sözlerinin ruhuna uyduğu için Cenab-ı Allah'ın kapısından başka gidecek kapı yok ki 1001.'de ikinci Tanrı'ya yönelelim gibi yine Allah'ın kapısına gidilecek. Burada anlatılmak istenen çokluktan kinaye, çok günahım var Allah kabul etmez anlayışı Kur'an'a terstir. Zarar vermez, istediğin kadar günah işle, nasılsa ömrün olur anlayışının yanlış olması gibi. İki tarafta yanlışlıktan uzak durmalı. Ünlü bir sözü yine Mevlana'nın Kur'an'ın kölesiyim, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yolunun toprağıyım şeklinde Kur'ansız, Muhammedsiz bir Mevlana düşünülemez. Sema'ya gelelim. Bakın orada bir virgül var. Sem'a. Sem'a işitmek kökünden geliyor Arapçada. Ama Türkçemize uyarlandığı için sema diye. Sema gökyüzü demektir aslında. Gerçi anlam birliği var sema ile sem'a arasında ama kelimenin aslını bilelim. O resimde görüyorsunuz. Sağ el yukarıda, sol el aşağıda. Boyun yan çevrilmiş kafası. Bu da kulağını gökyüzüne, semaya bakın, çevirme simgesidir. Yani Rabbim kulağım sende, ellerim sende, zihnim sende, senin için dönüyorum, senden gelenlere açıkım, ne olur mahrum etme, bağış üstüne demeye hazırım gibi çok güzel anlamlar vardır. Başı hakka eğik, hani sordum sarı çiçeğe demiş Yunus Emre, boynu neden eğri hakka eğri demiş derviş baba.
Elin birine haktan gelenler ilim midir, merhamet midir, rahmet midir, güzellik midir, aşk mıdır? Nasıl yorumlarsanız yeridir. Alır oradan onu, alır başkalarına verir, dağıtır, paylaşır, halka ulaştırır. Gerçek Mevlevi, gerçek aşık, mutasavvıf ve sufi böylece var olur. Eller haktan geldik, ona toprağa döneceğiz der gibi de bir duruş sergiler, değil mi? Ayakların birisi sabittir. Genellikle sol ayak sabit, sağ ayakla da bütün alemler, insanların gönülleri, çiçekler, böcekler, gezegenler, yıldızlar döner de döner, güneş sistemi gibi, atom gibi döne döne ona ulaşmak için, adeta yükselmek için yerde ama çabası göklerde. Ney ayrı bir hikaye. Orijinali naydır, inilti demektir. Biz hepimiz birer iniltiyiz. Hepimiz birer neyiz. Bizim ruhlarımız Allah yarattığında ruhlar aleminde bir kamışlık düşünün. Koparılıp koparılıp adeta dünyaya gönderiliyoruz. Ama asıl aklımız orada kalıyor, gönlümüz orada kalıyor. O esas sahibimizi özlüyoruz. İşte Mevlana burada ruha üflendikçe ruh aslını özlüyor ve inleyip duruyor. Bu benzetmeyi de yapabiliriz. Neydeki yedi delik de ruhun, nefsin mertebelerini bahseder derler. Ney çalana neyzen. Kendini unutup, semaya bir cümle ekleyelim. Kendini unutup kainatın ve insanın oluşumunu düşünerek dönmek, döndüğünü unutup aşkı bulmak, kamil insanlığa ulaşmak, kendinden geçmek, Allah'ta fani olmak. Sema edenlere de semazen deniyor. Gelelim Yunus Emre'ye. Eskişehir 14. yüzyıl. Ahmet Yesevi ekolünün Anadolu devamı denmiş. Sade dille ilahi aşkı, hoşgörü ve birliği ve ahlakı anlatan bir şair ve mutasavvıf. Hiç unutulmayan sözlerinden değil mi? Yaratılanı sev, yaratandan ötürü. Bir kez gönül yıktıysan bu kıldığın namaz değil. Gelmedik biz dünyaya davi, kavga için, işimiz hep sevgi için. Gelin tanış olalım, işin kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
Yani gönülsüz iş olmuyor. Mutasavvıfları iyi anlamak lazım. Madde insanın kalbini katılaştırıyor. Tasavvufla ilgilenmek lazım. Hacı Bayram Veli, 15. yüzyıl Ankara, Bayramiye tarikatı böylece oluşmuş. Anadolu'da ilk Türk tasavvuf teşkilatı olarak dikkatimizi çekiyor. Çiftçilik yaparmış Hacı Bayram. Bu zenginleri toplar, varlığını yoksullara taşırmış. Dini sohbetler yapar, bilimi, tasavvufu birleştirirmiş ya. Kalbin nuru iman, aklın ışığı bilim. İkisi el ele gerçeğe, hakikata, sonsuz nura yürürler. Bizim cep ders din, Twitter, Instagram, YouTube adresinde olduğu gibi. Hacı Bektaş Veli 13. yüzyıl Nevşehir, aynı şekilde Ahmet Yesevi üstadını takip etmiş. Sevgi, barış, birlik, ne kadar zengin, sevgi dolu geçmişimiz var. Ah günümüz. Hoşgörü üzerinde durdu, sohbetlerinde nefes adı verilen ilahiler söylendi. İncin sen de incitme, gönül Kabe'sini yıkma. Yunus Emre ne demişti? Bir gönül yıktıysan Kabe'yi o zaman yıktın. Namazın namaz olmaz. Nefsine, hiddetine, bakın şimdi üç kavram geliyor, süper. Eline, beline, diline sahip ol. Alevi kardeşlerimizden bize yaygınlaştırılan bu güzel cümle aslında Hacı Bektaş Veli dilinde iki hadisin birleşmiş şekli. Dikkat ediyor musunuz? Peygamber Efendimiz Söz Sultanı aleyhissalatu vesselam gerçek Müslüman elinden ve dilinden insanların güven duyduğu kimsedir. Elim elim güzel elim söyle bana kime zararın dokundu? Dilim güzel dilim hangi kalbe girdin, zehrini akıttın, kırdın? Test et kendini. Ne kadar elin ve dilin başkalarına zarar verdi. Vermedi. Oh şükür, hamdolsun. İkinci hadis, diline ve ayıp yerine sahip ol, Allah'ın cennetini vereceğini vaat edeyim. Yukarıda dil ile dil ortak. Burada ayıp yeri ekleniyor. Ve ucuna da uzantısına da cennet getiriliyor, konuyor. Demek ki insan ne çektiyse elinden, dilinden, ayıp yerinden çekiyor.
Dil ağızı temsil ettiğini düşünün. Mideye giden yeme içmeyi de katın buna. Değil mi? Bu üç organ insanın ya günahlara girmesine ya da melek gibi güzel bir dünyaya ulaşmasında etkili rol oynayan taraflarımız. Rabbim güzel eylesin. Ahi Evran, o da ayrı bir dev. Kırşehir'de 13. yüzyılda, unutmayınız lütfen, ahi kelimesi Arapça kardeş demektir. Keyfe haluke ya ahi. Kardeş halin nasıl hani? Ahilik de kardeşlik. Arapça Türkçe lik ekiyle birleşmiş, Türkçeleşmiş kardeşlik demek. Ahilik. Bu teşkilatı kurmuş. Esnafı eğitmiş, teşkilatlandırmış. Yani bilim, ilim, esnaf grubuna da dinin güzelliğine ulaştırmanın bir formülünü bulmuş. İslam'ın ticaret ahlakı konusunda öğütler vermiş. Ticaret, ekonomi, milyonlar, dolarlar gelip gidenler, bunlara karşı kalp, vicdan sağlıklı olacak ki ahilik olsun. Kardeş kardeşi aldatır mı? Malını çalar mı? Alevilik konusuna geliyoruz. Bektaşilik olarak da yorumlanıyor. Alevi kelimesi Hazreti Ali'ye ait anlamına geliyor. Aslında Ali Vi. Sondaki uzatma işareti hatırlayınız, adli tıp, adalete ait anlamında. Alevi de Ali'ye ait, Ali'yi seven, ona mensup, Türkçe uyarlanarak Alevi şeklinde. İran'da Şiilik vardır. Taraftar, Ali taraftarlığı, anlamı aynı ama kavram farklı. Ali'yi seven, Ali'ye ve Ehl-i Beyt'e bağlı olan kimse demektir. Terim olarak da Peygamber Efendimiz'den sonra halifeliğin Hazreti Ali'nin hakkı olduğuna inanan kişiler için kullanılmış. 12 imamdan bahsediliyor. Ehl-i Beyt Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hüseyin'den oluşur. Hazreti Ali Peygamberimizin hem damadı hem de amcasının oğlu. Elindeki tek, tek güzel gözdesi Hazreti Fatıma, kendisinden Hasan ve Hüseyin'le soyunun devam ettiği bir aile, buna Ehl-i Beyt diyoruz. Bektaşilik Hacı Bektaş Veli 13. yüzyılda kuruluyor. Ehl-i Beyt sevgisi esas alınıyor. Makalat isimli eserinde ayet ve hadisler hazırlanıyor. Ahmet Yesevi takip ediliyor öğretilerinde. Anadolu'da birlik kuruluyor.
Alevi ozanlarına, mürşitlerine ilham kaynağı alıyor. Yeniçeri'de de ve Osmanlı bazı padişahlarında da Bektaşilikle ilgili irtibatlarından söz ediliyor. <clears throat> Aynı şekilde daha önce temas ettiğimiz eline, beline, diline sahip olma konusu burada da geçiyor. Hazreti Ali'nin Nehcül Belaga isimli eserini aklımızda tutalım. Muharrem Kerbela, Hazreti Hüseyin ve ailesinin Hicri takviminin ilk ayıdır Muharrem. 10 Muharrem'de şehit ediliyor. Çoluk çocuk, ailesiyle, eşiyle günlerce aç, susuz bırakılıyor. Ve oklanarak kılıçla öldürülüyor. Ve hüzünleniyoruz. Hani biz olsaydık orada, kollarımızı, ayaklarımızı, başımızı biz uzatsaydık. Kıyma Muhammed Mustafa'nın torununa, Fatıma annemizin evladına deseydik. Ama sevgi kişiyi sevdiğiyle beraber eyler. Alevi kardeşlerimiz Muharrem ayında oruç tutarlar, ağıt yakarlar, aşure pişirir, kurban keserler. Ve Şiiler daha bir farklı boyutta dinin özü tasvip etmese de inanan kardeşlerimiz deriz inananlara, zincirlerle sırtlarına vura vura kan akıtırlar. Televizyonlarda bu yansır her yıl ve kılıçlarla bazen başlarına vurarak kan akıtırlar. Kendi tercihleridir deriz, geçeriz. Cem, cami kelimesine benziyor. Dikkat edin. Cami toplayan demektir. Cem toplanma demektir. Askerde içtima yapılır. Erler toplanırlar. Cemevi de toplanma yeri. Alevi dedesi önemlidir. Onun öncülüğünde, hani cami imamı vardır ya, onun öncülüğünde cuma akşamları cemevlerinde toplanırlar. Değişik cem tarzları var. İnternetlerden bu elde edilebilir bilgiler. Aleviliğe giriş için, küskünlerin barışması için bu çok hoştur. Müsahiplik, iki ailenin kardeş olması için çera yakılır, ışık, mum, post yere serilir. Rızalık, hani razılık deniyor. Rıza, birbirimizden razı mıyız? Razıyız.
Kur'an'da ayet var. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan. Onu severler, o da onları sever. Küslerin barıştırması ile ilgili saz vardır. Deyişler dile getirilir ve semah çok önemli bir konu. Secde yapma vardır, eğilip hu deme vardır mesela. Kurban lokması, gelenlere ziyafet, takdim, dualar gibi uygulamalar. Semah, hatırlayın Mevlevilikte sem'a esas kavram ama sema diye ünlenmiş. Burada ise semah vardır. Saz ve nefes eşliğinde kadın ve erkek kanat çırpıp böyle resimde de görülüyor. Kelebek gibi, güvercin gibi çırparak dönerler. Böylece kötü duygulardan nefis arınır. Birlik içinde hep beraber cinsiyet ayrımı yapmadan yaratıcıya doğru yükselmeye, ulaşmaya çalışırlar. Can, aynaya, elindeki aynaya bakarsın, kendini görürsün. Kendinde Rahman'ı görürsün. Can canan birdir. Herkesi canın gibi seversin. Güzel mesajlar. Müsahiplik, dede huzuruna oturur iki aile. Biz birbirimizi kollayan iki kardeş aileyiz. Ne hoş değil mi? Ensar muhaciri hatırlatır. Mekke'den Medine'ye göç edenlere muhacir, Medine'yle yardım edenlere ensar denir. Peygamber Efendimiz bir muhacirle bir ensarı yan yana getirmiş. Bu ikisi kardeştir demiş. 1500 muhacir. Komşusundan haberi olmayanlar. Bu kadar.